Apple mı, Samsung mu? Hangi ekosistem daha güçlü? Sorusu teknoloji dünyasında sıkça tartışılan bir konudur. Her iki şirket de kullanıcılarına geniş kapsamlı ve entegre ekosistemler sunmaktadır. Bu videoda Apple ve Samsung ekosistemlerinin artılarını ve eksilerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Apple ekosistemi. Apple, cihazları ve hizmetleri arasındaki kusursuz entegrasyonuyla tanınır. iPhone, iPad, Mac, Apple Watch ve Apple T V gibi ürünleri iOS ve macOS işletim sistemleri sayesinde sorunsuz bir şekilde birlikte çalışır. Bu entegrasyon kullanıcı deneyimini zenginleştirir ve cihazlar arası geçişi kolaylaştırır. Avantajlar: Donanım ve yazılım uyumu. Apple hem donanım hem de yazılımı kendi bünyesinde geliştirerek optimize edilmiş bir kullanıcı deneyimi sunar. Bu sayede cihazlar arasında yüksek uyumluluk ve performans elde edilir. G. Güncellemeler. Apple tüm uyumlu cihazlara aynı anda yazılım güncellemeleri sunar. Bu, kullanıcıların en son özelliklere ve güvenlik yamalarına hızlıca erişmesini sağlar. Güvenlik ve gizlilik. Apple, kullanıcı verilerini koruma konusunda sıkı politikalar uygular. Uygulama mağazasında yer alan tüm uygulamalar güvenlik ve gizlilik standartlarına uygun olmalıdır. Dezavantajlar. Fiyatlandırma. Apple ürünleri genellikle yüksek fiyatlıdır. Bu da bütçesi sınırlı kullanıcılar için erişilebilirliği azaltabilir. Esneklik eksikliği. Apple'ın kapalı ekosistemi özelleştirme seçeneklerini kısıtlayabilir ve üçüncü taraf uygulama entegrasyonlarını sınırlayabilir. Samsung ekosistemi. Samsung geniş bir ürün yelpazesi ve açık ekosistemiyle dikkat çeker. Galaxy serisi akıllı telefonlar, tabletler, akıllı saatler, kulaklıklar ve akıllı ev cihazları gibi birçok ürün Android işletim sistemi ve Samsung'un kendi yazılımlarıyla desteklenir. Avantajlar: Çeşitlilik ve fiyat skalası. Samsung, farklı fiyat segmentlerinde ürünler sunarak geniş bir kullanıcı kitlesine hitap eder. Bu, kullanıcıların bütçelerine ve ihtiyaçlarına uygun cihazlar seçmelerine olanak tanır. Esneklik ve özelleştirme. Android tabanlı cihazlar yüksek özelleştirme seçenekleri sunar. Kullanıcılar cihazlarını kendi tercihlerine göre kişiselleştirebilirler. Akıllı ev entegrasyonu. Samsung'un SmartThings platformu çeşitli akıllı ev cihazlarıyla uyumlu çalışarak kullanıcılara kapsamlı bir akıllı ev deneyimi sunar. Dezavantajlar. Neticede güncelleme tutarsızlıkları. Android cihazlarda yazılım güncellemeleri üreticilere bağlı olarak gecikebilir veya tutarsız olabilir. Bu durum güvenlik ve performans açısından dezavantaj yaratabilir. Entegrasyon seviyesi. Samsung cihazları arasındaki entegrasyon Apple'ın sunduğu kadar kusursuz olmayabilir. Farklı üreticilerin cihazlarıyla uyumluluk sorunları yaşanabilir. Sonuç. Apple rahatlık, Samsung ise özelleştirme sunar. Şahsen bir şey eklemek isterim ki eğer Apple ekosistemine girerseniz çıkmanız biraz zor. Abone olmayı unutmayın.